Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. 14-20 Nisan haftası Balık Burcu'nun çay falını yapıyorum. Kanalımızı sevdiklerinize paylaşarak, önererek de büyümemde katkınız olursa çok sevinirim. Arkadaşlar ayrıyeten açıklama bölümünde de telefon numaramı bıraktım. Özel bakım için aramak isteyen gönül dostlarım oradan arayabilir. Ya araba alacaksınız. Bakın arabanızı değiştireceksiniz. Bir arabayla ilgili bir gündeminiz var. Yolculuk da yapabilirsiniz. Gözüküyor arkadaşlar. Yani bir yolculukla ilgili, bir yolla ilgili çok gündeminiz olacak. Bir yere gitmek olabilir veya da haneden biri araba alabilir, haneden biri gidebilir. Yani bu konular çok büyük yani gündeminizde olacak hane içinde. Konuşacaksınız. Burada birileri evleniyor olabilir. Özellikle aynı çatı altında birileri hayatlarını birleştirmek kararı alabilir. Kendinizi artık daha böyle hayata kendinizi bırakacağınız bir süreç sizi bekliyor. Daha kendinizi yapmak istediklerinize daha özgürce veya almak, karar vermek istediklerinize daha özgürce hareket edeceğiniz bir süreçte girdiğiniz gözüküyor. Artık yani yakın bir süreçte ya bir barışabilirsiniz ya da hayatınıza bir insan gireceğini gösteriyor. Evet, ben artık özgürlüğümü ilan ettim veya özgürce hareket edeceğim veya kimseyi takmayacağım. Kimsenin ne dediğini umursamayacağım veya kendi bildiğimi yapacağım diyeceksiniz gözüküyor. Öyle de davranacaksınız ama birilerinden yani bir şeylerinizde bugünlerde bir sakınabilir, koruyabilir, göstermek istemeyebilirsiniz. Bir yol, bakın ya ikiye ayrılacaksınız ya da bir yola, büyük bir yola ve yolunuz çok aydınlık, ayrıyeten temiz bir yolculuğunuz gözüküyor. Hayatınızda size belki öyle geliyor. Hayatınızda bir ne bileyim sabır etmeniz gereken durumlar olabilir. Evet, belki bir karışıklık var. Birileriyle, belki çevrenizdeki birileriyle bir yaşadığınız bir durum var. Evet, burada ama yanınızda destekçiniz de olacak. Size destek veren birileri de olacak karşınızdaki kişilere karşı. Kendinizi güçsüz hissetmeyeceksiniz. Tam tersine onun size destek olmasıyla tamamıyla güç tamamıyla size geçecek gibi gözüküyor. Ve bu konuda da belki de karşıdaki kişileri yenebilirsiniz gibi gözüküyor.
Evet, hayatınızda bir şey yavaş yavaş ilerliyor ama daha iyi bir şekilde ilerleyecek. Bakın değnekler var. Daha tutkulu, daha eylemli, biraz yavaş ama. Biraz yerinde sayıyor. Belki sizin için ilerlemiyor olabilir ama daha olduğu zaman da size çok böyle ne bileyim daha böyle sizi mutlu edecek bir durum olabilir. Ya da sizi hedeflerinize yavaş yavaş götürecek bir durum olacak. Evet. Şimdi baktığımda diyorsun ki hayatımda yine bakın aynı şey var. Yani ben kaçsam da bir şekilde istesem de birileriyle yüz yüze gelip yüzleşmek zorundayım. Yani böyle ortamlar oluyor ki belki de o kişilerle bir şekilde karşılaşıyorsunuz ya da yüz yüze geliyorsunuz gibi bir durum var. Ya da yüz yüze bakmak zorunda kalabilirsiniz gibi bir durum var. Yani evet ben artık bununla kaçamıyorum. Başka çarem de yok. Bununla yüzleşmeyi tercih edeceksiniz gibi bir durum var. Yani kaçsanız da kaçamıyorsunuz. Yani isteseniz de kaçamıyorsunuz ve bu yüzleşmeyi yapacaksınız gibi bir durum olacak. Hayatınızda gerçekten dürüst veya adil olmak istiyorsunuz. Özellikle haksızlığı sevmiyorsunuz olabilir veya haksızlığa karşı tepki gösterebilirsiniz. Ve bu konuyla ilgili de gerçekten tabii ki bununla savaşmakta bayağı bir hem yoruluyorsunuz hem de zor geliyor. Ama sonunda istediğinize ulaşacaksınız. Belki de hayatı bunları yaşayarak bir deneyim veya bir deneyimden geçiyor olabilirsiniz. Bir şeyleri deneyerek, bir şeyleri yaşayarak tecrübe sahibi olacaksınız. Belki de bu durum sizi büyük bir tecrübe sahibi olmaya doğru götürecek. Nedir? Yaşananlar, durumlar karşısında zaten hepimiz tecrübe sahibi olmuyor muyuz? Oluyoruz. Tabii bu durumlardan da ders çıkaran da oluyor. Ders çıkarmadan da hayata aynı şekilde döngü içinde dönüp duruyor. Bu da artık o kişinin kendisinin yapacağı veya kendisinin algısı. Yapacak bir şey yok. Evet. İçiniz biraz kapalı gibi geldi. Aslında kendiniz biraz ne kadar da açmak isteseniz de bir kapalı gibi hissediyorsunuz. Evet, dışarıda da bakın sesler belki var burada bir kişiyle birlikte ama yani burada daha sakin kalmayı tercih edeceksiniz. Daha sakin kalmayı. Yani evet ben ya da burada hani karda gezip izinizi belli etmeyeceksiniz. Daha sakin, daha ne yapmak istiyorsanız da daha sakin hareket edeceksiniz.
Yani göze sokarak veya göstererek değil ama daha sakin ve kararlı şekilde ilerleyeceğinizi düşünüyorum ben sizin. Evet, bakın birçoğu da aynı döngü içinde dönüp dolaşacakmış gibi gözüküyor. Maalesef. Ne dedik? Yani eğer buradan ders alamayan kişiler ne yapacak? Aynı döngü içinde dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı şekilde yaşayacaklar. Başa saracaklar yani. Tekrardan işte o yapıyorum, çabalıyorum ama tekrardan başa sarıyorum. Tekrardan aynı şeyleri yaşamak zorunda kalıyorum. Aynı durumu tekrardan yaşıyorum dedirten durum olabilir. Bu yüzden buna biraz daha dikkatli olmanız lazım. Olaylar tekrar etmesi, kısır bir döngü içinde kalmak gibi bir durum olabilir birçoğunuza. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Eğer yüzleşmekse yüzleşmek veya da oradan almanız gereken her neyse onu alıp yolunuza ilerlemek sizin için daha iyi olacak bu süreçte. Yani yaşadıklarınız veya yaşayacağınız her neyse oradan özellikle almanız gerekenleri alın ve yolunuza devam edin. Evet, kaplumbağa çıktı arkadaşlar. Ev alabilirsiniz, taşınabilirsiniz. Bir dileğiniz olabilir. Özellikle bir yere gitmek isteyebilirsiniz. Bir yolculukla ilgili gündeminiz olacak. Veya hayatınızda bir şeyler sizin için yavaşlamış gibi hissedebilirsiniz. Ağır işleyen bir süreç içinde hissedebilirsiniz. Zaman geçmek bilmiyor olabilir ve nasıl bu durumu çözeceğim diyor olabilirsiniz. Ve bu konuyla ilgili bu sürece biraz güvenmeniz gerekebilir. Ama bu süreci tamamıyla kabul etmeyin. Harekete yine geçin. Yani bu süreci hızlandırmaya uğraşın veya çabalayın. Olabilir. Yani veya ev arıyorsunuz veya taşınacaksınız. Belki de bu süreç sizin için biraz bu süreçte yavaş ilerleyebileceğini gösteriyor. Evet. <clears throat> Burada meditasyon çıktı arkadaşlar. İç sesinize kulak vererek hareket edin bu süreçte. İç sesinizi de dinleyin. İç sesinize kulak verin. Size ne demek istiyor veya iç sesinizle hareket edin. Evet ve biraz sakinleşmek, belki biraz durulmak, sessizce kendini aramak, meditasyon yapmak, zikir çekmek, dua etmek size çok iyi gelecekmiş. Hem kendinizi sağlık konusunda iyileştirebilirsiniz. Hem biraz dinlenerek daha böyle ruhunuzu biraz daha sakin ki burada da zaten kaplumbağa da yavaş ilerler. Hayatınızın daha biraz sakin geçmesi, biraz daha sakinlik, dinginlik isteyeceğiniz, huzur isteyeceğiniz bir süreçte olabilirsiniz.
Evet, belki de bir şeyler duraklıyor gibi geliyor olabilir ki yine kaplumbağada da öyleydi. Ama sabır göstermek zorundasınız. Biraz daha bu süreçlere sabırlı olmanız lazım ki burada da çıkmıştı zaten. Ama burada bir destekçiniz olacak diye çıkmıştı falınızda, çay falınızda. Demek ki hem o kişinin destekçi olacak ve bakın siz de artık dümenin başına geçeceksiniz. Merak etmeyin. Ve direksiyonun başına geçme zamanı artık. Ya arabanızla bir ilgili olabilir. Yine direksiyonda, hani arabanın direksiyonu da var. Yani artık kontrolü artık bazı kontrolü artık kendi elinize alacaksınız. Hayatınızın kontrolü olabilir. Gerçekten burada yapmak istedikleriniz, almak istedikleriniz konusunda olabilir. Yani bu dönemi, bu süreci siz yönetebilirsiniz. Kontrolü eline almak zamanı gelmiş artık, zaten geçiyor bile diyor. Artık çok yavaş yavaş kaldın artık diyor. Yani artık dinlendin, yenilendin, tazelendin, sabır ettin, belki de mücadele ettin, bekledin, uğraştın olmasını. Ama artık biraz harekete geçme zamanı, artık bu dümeni çevirme zamanı diyor. Evet, ben de burada demiştim fazlasıyla bu sürece hareketsiz kalmayın. Bir şeyler sizin için yavaş ilerliyor ama lütfen bu süreci alışkanlık haline getirmeyin. Tam tersine değnekler eyleme geçmeyi söyler. Hedeflerinize ulaşmak için eyleme de geçmeyi söyler. Eğer o hedefe ulaşabilmeniz için eyleme geçin der. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın.